Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Mehmet?
Minecraft.
Okul yapıyoruz arkadaş.
Şu arkaya okul inşa edeceğiz.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurup hemen kamerayı düzeltip geri. Evet arkadaşlar, geri geldik. Tam da bu alana yapacağız.
Evet.
Yolu da uzattık.
Tamam.
Hatta hatta cami duruyor.
Yap bakalım bir inşaat tamam. Şuradan bir hesaplayayım ben.
Tamam.
Bak. Bu yolun tamamen. Hatta biraz yanına yaparız.
He.
Şu arkayı düzelsene, hemen çimen yapsana bir. Şu şeye kadar dur. Şuraya dur. Dur ben yaptım yaptım.
Bende var ki çimen.
Orta alanı kapatsana. Bak şu. Yapıyorum ya.
Hı.
Onların içini kapat.
Şeker kamışları al ya.
Şurayı kapatalım da. Alan açalım.
He. Okul bayağı bir büyük olacak.
O yüzden büyük büyük bir alan lazım.
Evet.
Şimdi nereden başlayalım dur.
Lan.
Bakalım bir. Sen yerde dur. Hmm, tamamdır. Hesapladım ben.
Vallahi arkadaşlar.
Okulu avlusunu en son yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Camiyle bitişik olmayacak.
Evet. Ama bir like'ınızı alırız değil mi? Abone, abonenizi de.
Aynen.
Çok emek olacak. Beyaz betondan olacak değil mi?
Dur dur. Bir, bir okul şeyi yapayım da bir.
Tamam. Tamam.
Bu içini dolduracağız bir dakika ama.
Tamam, ben şu gereksiz eşyalarımı atayım ya.
At denize.
Çantamda ne gerekli eşya var ne görmem.
Hatta dur ben de atayım ya.
Atıyorum ben. Çimen altın.
Suyu da atayım ya.
Ben her şeyi attım. Vallahi ben ben beyaz bloğu attım. Onu onu. Bana beyaz blok gerekli.
Bekleme Mert.
Tamam.
Bence bir temel lazım bize.
Evet.
Yine aynı şekilde caminin de böyle yaptıydık.
He. Hatta orayı kesmiştik.
Çok uzun oluyor diye.
Evet.
Bir saat mi ne uğraştıydık o camiye.
Yarım saat, yarım saat.
Bir saat, bir saat oğlum bayağı fazlaydı çünkü.
He. Saat saat yirmi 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 saat saat sekiz yirmi sekizde bitirdiydik onu, değil mi?
He lan. Okul için bence büyük bir alan.
Evet.
Sen içini doldurmaya başla.
Tamam.
Dur şimdi kaç blok oluşturuyor?
Gönderek kıralım.
dokuz, on.
Arkadaşlar biz de burada kırmaya başlayalım. Arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni bölümü gelmesini istiyorsanız istiyorsanız ya, yarın çekebilirim. En baştan başlayacağım bölümü.
Yine on dört olması. Abi Mert.
Allah şuraya girdik.
Kapı kısmı ayarladım Mert ya.
Hı. Hoppala.
Üç katlı mı yapsak ya?
O olur.
Okulu. Şu ön kısmı kapı olacak.
Bu bayağı bir uzun sürecek.
Aynen.
Bu birazcık dakika alır. Hoppala. Koyalım.
Güzel oluyor mu?
Oluyor.
Bunda bu sefer farklı blok kullanacağım.
He, başka bir blok kullanak.
Burası ilkokul olacak.
Evet. Şimdi kapatalım. Yağmuru. Tamamdır.
Mert seç ve hangisi hangisi yapayım? Şunu mu yapayım, şunu mu?
Ben bir bakayım. Bence gri daha hoş oluyor.
Yok yok. Hangi model yapayım diyorum.
Rengi mi?
Aha ya şu bak. Ya şöyle yapayım ya da böyle mi yapayım yoksa böyle mi yapayım?
Hmm.
Hadi hızlı ol.
Böyle.
Böyle mi? Tamam o zaman.
Daha güzel gözüküyor.
Çimeni kırdım Mert, dışarıdaki çimeni yapsana ya.
Hı. Çimen yok ki bende. Neyse onun yerine blok koyak.
Kırdım da yanlışlıkla. Immobile.
Attı bile.
Ben camları koymaya başla istiyorsan.
Tamam. Koyayım hemen. Nerede? Karacam. Hop hop.
Güzel oldu.
Hı hı.
Bence biz yapıp gerek mi?
Evet. Biz yapıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptık okulu. Şimdi ekranı yeniden düzeltip geliyoruz. E- Evet arkadaşlar, okulu gösteriyoruz. Okulumuzun adı Atatürk İlkokulu.
İlk önce bahçeden başlayalım.
Şimdi evet, burası
Dur ya bir dur, yanıma gel. Ben ben tarif edeceğim bak. Burada çeşmemiz var arkadaşlar. Burada banklarımız var. Burada bir voleybol sahamız var. Burada bir basketbol sahamız var. Burada bir futbol sahamız var. Burada atam yazıyor duvarda.
evet.
Bayrak eklemedik. Arkadaşlar bayrak eklemeyi unuttuk da onu ekleyeceğiz.
Evet.
Birazdan gösteririz.
Evet.
Okulumuz ise gördüğünüz gibi Atatürk İlkokulu, Mert söylediydi.
Evet.
Burada bir kantinimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada bir öğretmenler odası var.
Böyle toplantı falan olur diye.
Burada da müdür müdür odası.
İçini göstersene. İçeri git, oranın içini göster.
Evet arkadaşlar. Şimdi bura, burası öğretmenler odası. Şimdi müdür odasına geçelim.
Müdür odası da böyle.
Evet. Şimdi şimdi de evet.
Tuvaletimiz var burada. Tuvalet fark etmiyor.
E,
Burada el kurutma makinamız var aşağı doğru baksana.
evet.
Çeşmelerimiz, tuvaletlerimiz.
Hı hı. Gel.
Burada aşağı ince konferans konferans şeyimiz var.
Yani sinema.
Salonu var. Sinema değil, konferans salonu.
Şimdi
Toplantı. Dur bir dakika. Gel. Ben tarif edeceğim. Burada sınıflarımız var.
evet.
Burada bir F var. Pardon, iki C'ymiş. Bura bir F. İçlerini göster. Mert.
Arkadaşlar zaten birini göstersek oluyor. Hepsinin içi aynı.
Yukarıda gelsinler. Bak sınıfların adlarına baksınlar.
Evet.
Burada dört E var. Burada da üç A var. Bu kadar yani.
Dört. Evet.
Okulumuz bu kadardı arkadaşlar. Gelin.
Evet. Şimdi evlerimizin içini geçelim.
Aşağı gel.
Yapalım.
Bence dur dur. İçini yapıp geliyoruz biz, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, evlerimizin içini hazırladık. Şimdi gelin ilk benden başlayalım.
Geç bakalım.
Şimdi gizli yerlerimizi göstermeyecek değil mi?
Göstererek göster. Bir şey olmaz oğlum ya.
Tamam. Bak bu, burada televizyonlar var.
Mert'ine o evi çok güzelmiş lan.
Burada yatak. Burada neydi ya?
Kitaplıkları.
Burada da kitaplık. Burada sandık. Burada büyük büyülü kitap. Bura, bura su. Burada fırın. Bu örsün var.
Örsüm var.
Şimdi gelin aşağıya göstererek.
Mahzerini göster.
Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde büyülü kitap var. Ondan sonra burada baltalar var. Kılıçlar var.
Ulan her şeyi görüyorum ben.
Bir de neydi? Neydi?
Kazmalarım var.
Kazmalarım var. Şimdi al, alta indik ve burada da şehrin parası.
Bir alt kat daha mı var lan?
Bir alt kata indikten sonra
E yok artık.
şimdi Mehmet'in daha doldurmadım buraya ama.
Aferin lan. İyi yapmışım da.
Çekilsene. Arkadaşlara da göstereyim şurayı. Açılmıyor lan şura.
Açıyorum ben.
Hı, tamamdır. İyi. Evet.
İçeri gir. İçeri gir.
Hı. Şimdi arkadaş
Eğilmekten çık.
eğilmekten çıktım. Şimdi arkadaşlar burada elmaslar var. Eğer çok yakında dolduracağım.
<sighs> Şehrin parası sende az ya. Benim şehrin parası çok.
Evet. Hı hı. Mehmet'in şehri de gelmesini istiyorsanız videoya ben bir abone olmayı unutmayın.
Arkadaş sen kaç kat yaptın oğlum? Ev dışarıdan böyle tek katlı gibi gözüküyor ama içeri girince içeri, ev dört katlı.
He. Evet.
Ya bir çık hadi ya, Allah Allah.
Ya ya dur.
Uçsana.
Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi geldi Mehmet'in evi.
Benim evde bir dakika dur. Bir dakika ben gireceğim ilk. Gelin. Ben evimi tanıtayım. Buradan başlayayım. Burada bir sandık odamız var. Burada eşyalarım falan var işte. Göstersene orayı.
Burada sandıklar var. Daha boş.
Burada bir Amerikan mutfağımız var. Gördüğünüz gibi.
Mutfağımız değil, mutfağımız.
Neyse neyse ama mutfağımız. Bekleyin. İlk önce üst katta gösterelim. Benim ev iki katlı. Burada e, salonumuz var. E, şeyim falan var. Televizyonum. Burada yatağım var. Eşyalarım var. Burada bir W C'miz var, tuvaletimiz. İçinde pek bir şey yok ama bak yine de sen göster.
Tamamdır.
Gizli geçide göstereyim.
Geliyorum.
Gizli geçide merdiven koymayı unutmuşum. Burada gizli geçidimiz var. Burada benim param var. Benim şehrimden getirdiğim param var. Benim şehir çünkü çok zengin. Esra göster içlerini.
Evet. Evet. Bakın.
Dolu. Netherite. Şu sandık boş bu arada. Onu göstermene gerek yok. Hepsi aynı yani. Bu kadar benim ev.
Hı hı.
Ben çıkıyorum.
Ama bir tane eksik var. Bir sandıkta.
Koyayım ben onu. Hangisi?
Bu. Alt.
Aa, koymayı unutmuşum. Bir şey olmaz. Hadi çıkalım gel.
Ben de.
Ben bir şey koymayı unutmuşum. Benim ev bu kadardı. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.